Ya.
Bir de zeytinyağı. Tabii ben de al. Salata mı oluyor? Sen niye salata yiyorsun?
Ha? Hayır niye burada da beşe şey? Ne yapalım çalıyor? En büyükleri tombul olan hepsini yedi tabii. Aslında deseler bir çalışsak bulsak arı yesek deseler. Aç kalmazlar herhalde.
Öyle yerler mi? Evet.
Beyza ısıttı mı? Sadece bende bu vardı. Bunlar senden gelme.
Ya gitsene.
Ya git ya.
Sen ben götüreceğim.
Vallahi döveceğim ha. Var mısın? Güzel bunu iç.
Çay bitmiş. Pis arı ya. Arılarla kahvaltı keyfi.
Ne hani?
Biraz salça
Ay çok yakınıma geldi. Abiş. Ah! İşte yeşil.
Yeter herhalde değil mi?
Yes. Sen nasıl bir kralsın be?
Aleykümselam.
Bu görüntüler sizin mi?
Hoş geldiniz kardeş, hoş geldiniz. Oo, böyle kamerayla kamerayla gidiyoruz böyle. Kardeş hoş geldiniz, sabah geldiniz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bu sefer hiç, hiç kurtuluşun yok yani. İstersen kamerayı al, kaydı al. Hazır buraya gelmişsin, seni vereceğim Mako Ağa'ya. Bak.
Merhabalar. Eve geleli epey bir oldu. Tabii ki yemekler yendi, çaylar için. Artık yatma vakti, hiçbir şey çekemedim. Zaten bildiğiniz üzere bugünüm tüm boyunca yolda geçti gibi bir şey. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Çok da fazla konuşarak sıkmak istemedim. Şimdi de ben de hemen dişlerimi fırçalayıp yatacağım. Bugünü sonlandırmadan önce sadece çekmek, konuşmak istedim. O kadar.
Hava, burada hava sirkülasyonu çok iyi. E, temiz ve kuru bir havası var. İstanbul'un nefes alınacak yerlerden birisi bu bölge.
Evet, hazırlandık. Çamlıca Camisi'ne geldik. Akşam yemeği planımız var. Ondan önce böyle bir kısa bir ziyaret yapalım dedik. Böyle kısa kısa bir şeyler çekmek istiyorum. Hem amaç böyle ne sizi sıkmak ne de kendimi bunun içinde çok zorlamak da istemiyorum. Böyle güzel bir şekilde kısa kısa siz de görün. Ben de hem çok güzel kendime anı bırakayım. Şimdi manzara çekeceğim. Hazır mısınız? Bensiz gizli aile fotoğrafı çekiniyorlar. Ben de ben de.
Önce tepesinde değil miydi?
Hı? Burası işte.
Aşırı mutlusun.
Çok mutluyum.
<laughs> Bu mutluluğun sebebi nedir?
Hayalimdeki camiye geldim. Yani benim hayalimdeki camidir. Böyle kocaman bir cami olsun ve
Seni yerim. Çok tatlısın.
keşke fotoğraf çekmeyi Değil de ibadete gelseler insan.
Şimdi abim gidip ibadet edecek.
Yani ben ibadet.
Kur'an okuyacak. Çekiyorum, gülümse. <laughs>
İbadethane fotoğrafı çekilir mi ya?
Haklısın abi.
Haksız mıyım?
Yok, haklısın. Korona. Oo, çok güzel olmuş cidden. Evet, gelmişken bir iki rekat namazda kılmayı unutmuyoruz. Sadece fotoğraf çekmek değil. Anne kat iki bu. Welcome to İstanbul trafiği.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Gülşah'ı oğlumuz Uğur Berk'e istemeye geldik. Görürseniz akraba olmak istiyoruz sizinle.
İnşallah. Bizim de niyetimiz odur inşallah. Biz yine gelenektir. Kızımıza bir soralım. Kızım gel bakayım Gülşah. Bey abilerin geli sebebini biliyorsun. Seni oğullarına istiyorlar. Sen ne diyorsun kızım? Var mı bir itirazın?
Tabii hastalıkta, sağlıkta, iyi günde.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Biz de veriyoruz.
Allah razı olsun.
Allah mesut ve bahtiyar etsin. Damat bey haberin olsun.
Gel.
Kimse böyle kapaklı gelmedi bak.
Suyun içinde kapağını açık.
Ne bir şey olmaz yani. Bir şey olmaz ya.
Yani.
Güzel. Ya o kadar.
Şeydir, Erzincan kaya tuzu koymuştur o yüzden. <laughs>
Ben çok lezzet
<laughs>
Çok lezzetliymiş ha.
Kıyam, kıyamamışlar.
Suda mı acaba?
Damağımda kaldı, şimdi onu da kuruyacağım.
Daha istiyor.
Şey yapacak.
Lütfen.
Yo yo buyurun siz buyurun. Buyurun yo buyurun lütfen.
Ya rica ederim.
Yok yok.
Buyurun.
Siz buyurun yo yo siz ben büyük olarak siz buyurun yo yo.
Ya fark eder mi?
Ben abinin yanında durayım.
Gözlemci heyetinin karşısında bulunuyoruz. Gülşah ve Uğur Berk oğlumun mutlulukları hayatları boyunca güzel ve neşeli olacak inşallah. Ben size bir anekdot anlatayım. Biz eşmeş demeyiz, koca deriz. Neden? Koca ulu dağ demek. Ulunun tepesinde ne olur? Karı olur. Koca karı değil, karı koca. Neden karıyı önce söylemişler? Ona kıymet verdiğimiz için, yerlere vurduğumuz için değil. O bakımdan güzel dünya tatlısı gelinime ve oğluma mutluluklar diliyorum.
Fark etmez. Keser mi bilmiyorum ki.
Keser, keser, keser.
Bak kesmiyormuş, kesmiyormuş.
Kesinlikle kesmiyor. Yüzde elli bizden kesici, keser keser. Vallahi makas çiftler
Biz bir kere birbirimizi severiz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Evet, kızımızı istedik. Verdiler sağ olsunlar.
Allah hayırlı eylesin.
Amin. <laughs> Ondan sonra üstümüzü giyindik. Landık artık, çıkardık üzerimizdekileri. Ve artık Kayseri'ye dönüş vakti. Yola da çıktık. Bir namazlarımızı eda edebilmedik, onu da yaptık. En sevdiğim şey yolda namaz kılmak ve ferizsin. İki rekat. Efsane. Gerçi kaçındığım iki rekat olması da ayrı komik. Evet, bugün özlediğinizi düşünüyorum abim. Selam abi.
Selam canım.
Evet, böyle işte. Artık yolculuk vakti. Babamın gelmesini bekliyoruz. Niye buramda kaş yok? Yaşasın, yemek yiyeceğiz artık. Çok heyecanlıyız. Üşüyoruz birazcık çünkü soğuk.
Nasıl üşüyorsunuz siz ya?
Şuradan soğuk geliyor. Ankara soğuk. Şu an Ankara'dayız. Köfteci Yusuf'a geldik.
Serap.
Ve açız.
Serap orada.
<laughs> Bu mal ne anlatıyor? <laughs> Dur olmadı. Neyse.
Altı kilodur.
Hepsini elimde mi yatıracağım? Şurada mucur yazıyor. Evet, Kayseri'ye
Yok.
Çok şükür geldik artık. Kameramın da şarjı azalmış. Yüzüm neden böyle şiş? Evet, uyuyacağız artık. Uyumalıyız çünkü. Kameram da hazır bitiyorken evim evim güzel evim diyerek de ta buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Uyku sersemiyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.